Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde paralel kenardan bahsedeceğiz. Hemen bir giriş yapalım. Paralelkenar arkadaşlar, karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eşit olan dörtgene denir. Zaten bu iki kenar birbirine karşılıklı olarak paralel, bunlar da paralel olacaksa zaten sadece aynı doğrular karşı karşıya denk gelmelidir. Ee, hızlıca söylemek gerekirse burada ilk etapta açısal tablodan bahsedelim. Birbirini gören açılar yüz seksen dereceye tamamlarlar. Bu doğruda açıların ilk paralellikle alakalı kısmından beri anlattığımız bir ifadeydi. Yalnız bu sadece düşeyde olmaz. Şöyle yatayda da birbirini görenler yüz seksen dereceye tamamlarlar. Mesela şu beta'yı ele alırsam burada beta'nın tümleyeni var. Diğer tarafta yine tümleyeni var. O halde çapraz açıları birbirine eşit çıkar. Yani şu çaprazlar alfa iken şu çaprazlar beta olmalı. Hemen bakalım nelerden bahsedebiliriz. İlk soru der ki yüz derece verilmiş alfayı bulalım. Öncelikle arkadaşlar bu yüz derece ise burası seksen olmalı. İlk hamlemiz bu. Birbirini yüz seksene tamamlamaları. Sonra burası seksen ise ikiz kenardan dolayı buraya bir seksen yazmalıyım. Burası seksen ise yüz altmış, şuraya bir yirmi kalıyor. Üçgenin iç açılarından bu. Dediğimiz gibi çapraz açılar da birbirine eşit olmalıydı. Yani buranın tamamı yüz olmalıydı. yirmisi çıktığı için şuraya bir seksen kalır. E bir ikizkenar da burada görüyorum. O halde bu da seksen, geriye yirmi kalır. yüz altmıştan arta kalan açı yirmidir. Evet, ilk sorusu buydu. İkincisine bakalım. İkinci soru der ki, ya da soru kısmında burada bir örnek bir soru devam ediyor. Evet. Soru der ki paralellik verilmiş. Sonra karşılıklı olmayan iki tane kenar var burada. Birisi C B, birisi D E. Ben biliyorum ki paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bakın şurada bir ikiz kenarla yolumuza devam edeceğiz. O halde bu açı kırk derece ise şuraya kırk kalmalı. Z kuralından yine bu seksen ise burası seksen olmalı. E seksenden arta kalan yüz derece elli elli ikiye bölünürse, çünkü iç açıları toplamı yüz seksen yapmalı. Burası için de sevgili arkadaşlar yüz yirminin bütünleyeni olan altmış kalmalıydı. E, ellisi çıktı. Geriye x için on kaldı diyebiliriz. Evet, bundan bahsettiğimize göre şöyle güzel şık bir özelliğinden bahsedelim hemen paralel kenarın. Bir paralel kenarda ya da paralel iki doğruda da olabilir. Bu bütün dörtgen boyunca kullanacağımız bir cümledir. Bir paralel kenarda hem paralellik hem açıortay varsa ikizkenar ararız. Eğer burası açıortaysa bir de paralelse bakın adlandıralım. Alfa alfa Z kuralından yukarısı da alfa. İşte size ikizkenar üçgen. Burası önemli.
Aynı şekilde yan yana bulunan iki açıortay varsa bu sefer bu iki açıortayın buluştuğu nokta oldukça kıymetli oluyor. Çünkü birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan iki açımız var. Buralara A, buralara B yazarsam iki artı iki B yüz seksen birbirinin bütünleyeni. E, A artı B doksan demek ki otomatikman buradaki F açısı doksan derece oluveriyor. Evet, bunlardan bahsettiğimize göre şöyle farklı örneklerle yolumuza biraz devam edelim. Örnek iki der ki burası açıortay, burası da açıortay. Son anlattığımız özellik. İsterseniz adlandırarak A, A, B, B diyebilirsiniz. İşte yüz seksen ikiye böldüm A artı B doksan. İsterseniz de özellik gereği buraya direkt doksan yazabilirsiniz. Burada B C sorulmakta bize. Öncelikle sevgili arkadaşlar şunu uzatmak istiyorum. Bunu uzattım. Eğer bu beş birimse bu beş birim olmalıydı. İkisi burada duruyor. Peki bunu nasıl kullanabilirim? Paralellik var, açıortay var, B C isteniyor. Acaba şuradaki uzunluk doksanın olduğu yerdeki uzunluk eğer buralar açıortaysa Z kuralı içeriyor mu? Bakalım. A, A. İkizkenar. Aynı şekilde burası B, B. İkizkenar. O halde burası dört birim, burası dört birim olur. Gayet şık, güzel bir soruydu. Evet, bir başka ifademiz var burada. Soru iki. ikiyi vermiş, yediyi vermiş, çevre ister. Şimdi öncelikle arkadaşlar açıortayların buluştuğu yer dik. Tamam, bu cepte dursun. Bunu çok kullanmayacağız. Burada yeni bir detayımız var. O da şu. Bu açıortayların buluştuğu noktalar, karşıya değdiği noktalar desem daha iyi olur. E F noktaları. Bunların arkalarında bıraktıkları uzunluklar eşittir. Yani bizim yedinin ikisi çıktıysa geri kalan beş, beş bölü iki, beş bölü iki olacak şekilde iki parçaya bölünür. beş bölü ikisi burada, beş bölü ikisi burada. Şimdi deminki ifadeyi de kullanalım. Burası alfa ise burası alfa. Z kuralından burası alfa. Yani şurası beş bölü iki, iki daha dokuz bölü iki yapar. Şurası çok dağınık görünüyor. Orayı bir toparlayalım. beş bölü iki, beş bölü iki idi. Evet. Bu beş bölü iki ile beş, ikinin toplamı dokuz bölü iki yapıyor. Burası dokuz bölü iki. Aynı şekilde burada da arkadaşlar beta ise beta, Z kuralından şuradaki açı beta, ikizkenardan burası da yine dokuz bölü iki yapar. Çevre sorulduğuna göre karşılıklı kenarları toplayalım. yedi buradan, şuranın tamamı yedi olmalıydı. on dört altı üstten geldi. Sağ ve sollardan dokuz bölü iki, dokuz bölü iki daha dokuz yapar. Toplamları yirmi üç olmalı. Evet, bir de şu örnekten bahsedelim. Yine şık bir örneğimiz var burada.
Şöyle biraz taşıyacak olursam bunun yerine biraz daha büyük görmek istedik. Burada arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyiz. Buralara alfa, buralara beta dedik. Bu bir cepte dursun. Birazdan kullanacağız onu. Burada ilk dikkatimi çeken şey doksandan doksan inmesi. Yani bir öklit var. O zaman iki kere sekiz on altı, E H'a dört demeliyim. İşte şimdi açıortayı kullanmalıyım. Bakın şimdi A E bir açıortay doğrusu. Açıortay doğrusu üzerinden aşağı doğru dik çizilmiş dört birim. Yukarı doğru da biz dik çizeriz. Buraya dört yazabiliriz. Aynı şekilde B E doğrusu bir açıortay doğrusu. E'den aşağıya doğru dik çizilmiş dört birim. Ben de B C'ye doğru bir dik çizerim. Ona da dört birim derim. Görüleceği üzere bu dik doğrunun toplam uzunluğu sekiz ise buradan çizilen dik uzunluk da sekiz olmalı. Evet, güzel bir soruydu bu da. Bunu da geride bırakmış olduk. Gelelim bir başka ifadeye. Ee, şu paralel kenarın köşegenlerinden biraz bahsedebiliriz. Evet arkadaşlar. Paralel kenarın köşegenleri özel bir konumu var. Birbirini ortalıyor. Bundan başka diğer özelliklerin şu anda hiçbiri geçerli değil. Nedir bu diğer özellik? Onlara da dokunayım. İlerleyen konularda diğer dörtgenlerde bunlar arasında açıortay, birbirini dik kesme gibi ifadeler bulacağız. Hatta birbirine eşit uzunluklar da bulacağız ama paralel kenarda tek bildiğimiz köşegenler çizildiği zaman sadece iki eşit parçaya bölmeleri birbirlerine. Sadece şunlar birbirine eşit. Hepsinin birbirine eşit olduğunu da söylemem mümkün değil. Öyleyse bir örnek dörde bakalım. Güzel bir örneğimiz de yine burada. Burada görüldüğü üzere A C'yi çizmiş. Ben de B D'yi çizersem. Köşegenlerin birbirini ortaladığını biliyorum. Tek bildiğim bu. Peki burada bir şeyi fark ediyorum. Şimdi şu D E doğrusuyla D C arasında kalan şu alfa. Aynı şekilde şu C A doğrusuyla A B arasında kalan yine alfa. Bunlar paralel iki doğrunun üzerine alfa kadar ilerlerseniz C E'nin şey C A'nın E D'ye paralel olduğunu bulursunuz. Eğer burası paralelse elimize ne geçiyor? Hemen bakalım. Burası paralel. Öyleyse şurası da orta bir doğru olduğuna göre şuradan çıksak daha iyi olur. Verilen ifadeye göre B on ise burası nasıl ki iki eşit parçaya bölünmüşse bu da iki eşit parçaya bölünmeli. E F de F B de beş birim.
Evet, bundan da bahsetmiş olduk. Şimdi gelelim alana. Paralel kenarda alan ne işe yarar? Hemen söyleyelim. Önce nasıl bulunacağını söyleyelim. Alan için bir taban bir de yükseklik lazım. Üçgenlerden farklı olarak burada alan taban çarpı yüksekliktir. Bölü iki olmaz. Tabii dörtgenlerde ikiye bölünmez. Ee, yalnız burada iki kenarı da taban düşünebilirsiniz. Hatta dört kenarı da taban alabiliriz ama karşılıklı kenarlar aynı şey olduğu için sonuçları ya da rakamları tamamen aynı ifadelerdir. Bunlar söylenmez. Onun yerine A B taban olarak alınırsa A B'ye karşıdan inen dik uzunluk, bu D'den inmek zorunda değil. Burada görsel olarak kolay çizilsin diye D'den inilmiş. Şuradan ya da şuradan da inilebilir, fark etmiyor. İnilen dik uzunluk ve tabanın çarpımı alandır. Yok, ben bunu zemine değen taban değil de şu yan tarafı yani B C'yi taban seçersem A D de olabilir, fark etmez. Bu sefer dik uzaklık buna dik düşmeli. Bu sefer de görüldüğü üzere şu D F doğrusu yardımcı oluyor. Yalnız bunda da D F'nin yeri burası olmak zorunda değil. İsterseniz ortadan, isterseniz bu köşeye yakın çizebilirsiniz. Çok yerleri önemli değil. Bizi ilgilendiren kısmı bir taban, bir yükseklik çarpımları alan verir. Hemen örnek beşe bakalım o halde. Burası sekiz ise burası da sekiz. Alan için bana bir tane taban bir tane yükseklik yetiyordu. O zaman sekiz çarpı dört buçuk ya da dört buçuk kısacası dokuz bölü iki diyeyim. Bu alan veriyor. sekiz ile iki sadeleştirir dört. dört kere dokuz otuz altı olur. Evet, alan cepte, alanı bulduk. Ama adamın başka bir derdi var. O da şu. altı ile x'in çarpımı da aynı alanı veriyor mu? Bunu soruyor. Hemen yazalım. altı çarpı x otuz altıyı vermeli çünkü aynı alandan bahsediyoruz. X eşittir dokuz birim diyebilirim. Bundan sonra şu soruya bir bakalım. Mesela burada neler söyleyebiliriz? Burada sevgili arkadaşlar açıortay çok yardımcımız olur bizim. Kalemin rengini şöyle kırmızı yapalım. Buralara A dersem, buradaki açı hali hazırda doksan olduğu için buralarda açıortay olmalı ve B B diye adlandırdım. Az önceki söylediğimi tersten başladım. İki açıortay arasındaki açı doksan derece. Bu sefer bir açıortay bir doksan, üçüncüsünün açıortay olduğunu söylüyorum. Peki bu açıortay ne işe yarayacak? Hemen söyleyelim. A E olan açıortay doğrusundan kenarlara çizilen dikler birbirine eşit olduğuna göre burası dört ise E'den aşağı indirdiğim dik uzunluk dört. Aynı şekilde E D açıortayından kenarlara çizilen dikler birbirine eşit olduğuna göre burası dört ise E'den yukarı olan kısımda dört, yani bütün yükseklik kısacası sekiz birim. E, tabanı da on iki idi. on iki çarpı sekiz işte bize bütün alanı verir. doksan altı olmalı.
Bir başka soruya daha bakalım buradan. Burada sevgili arkadaşlar açıortay verilmiş. Hemen aklımıza gelen şey paralelkenar ve açıortay varsa ikizkenardı. İkizkenarı arayalım. Alfaları yazdım. Z kuralından evet ikizkenarı buldum. Burası alfa ise burası da alfa. O zaman alfa eşittir otuz ya da otuz eşittir alfa. otuzları yerli yerine yazıyorum. Peki E B ile B C'nin ikizkenar olduğunu söyler bu durum bana. Bir de şuradaki dik üçgenden yüksekliğe ilerleyebileceğimi söyler. Bu nereden çıktı? Bakın buradaki Z kuralına göre altmış ise şuradaki sırtta kalan açı altmış derece. O zaman doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. Asıl önemli olan uzunluk altmışın karşısı olan üç kök üç. Buradan inen dik yükseklik üç kök üç ise buradan inen yükseklik de üç kök üçtür. Bize zaten herhangi bir tanesi yetiyor. Tabanı on, yüksekliği üç kök üç olan bir dörtgenin alanı otuz kök üç olmalı. Evet, paralelkenar alan A B C'de otuz kök üç olur.